Kez sabahladım köşe başlarında, ben bile hatırlamıyorum. Ben avaz avaz bağırıyordum ve sen o saatlerde uyuyordun. Öyle boş düşüncelere kapılıyordum kendi kendime ve sonra sana hak veriyordum. Ben bile sevmiyorken kendimi, senin beni sevmeni bekliyordum. Ama ben biliyordum. Ben iyi bir insan değildim, biliyordum da. Sen de daha iyilerini hak etmiyordun sevgili. Sen de bunu bil be sevgili. Senden ayrılırsam ölürüm diyordun. Neden ölmedin? Sahi aranızda hiç ölen var mı? Kaybetmiştim her şeyimi. Benliğimi, gençliğimi. Yaşayan bir ölü gibi geziyordum ortalıklarda. Eve geliyordum, uzanıyordum yatağıma. Saatlerce tavanı kaç kez izlediğimi hatırlamıyorum. Sadece düşünüyorum. Bir insan neden gider? Düşünüyorum da bir sebep bulamıyorum buna. Ben bu mevzuya kaç kez küllük boşalttım, onu bile hatırlamıyorum.